Haber merkezinden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Dün Birecik'te teröristlerin düzenlediği saldırı sonucunda yaralanan ve tedavi altına alınan sözleşmeli topçu er Enes Gazi Özdemir'den acı haber geldi.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bulunan Çiçekalan Hudut Karakolu'na dün yapılan saldırı sonucunda topçu uzman çavuş Uğurcan Cirnioğlu şehit olurken 4 asker de yaralandı. Feci olay sonrasında tedavi altına alınan bir askerden daha acı haber geldi. Şanlıurfa'da yaşanan saldırının ardından Ankara'da tedavi altına alınan sözleşmeli topçu Er Enes Gazi Özdemir yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Acı haberi sosyal medya üzerinden duyuran Yozgat Valisi Ziya Polat şu ifadelere yer verdi. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı paylaşımda silah arkadaşımız topçu Er Enes Gazi Özdemir 17 Ağustos 2022 tarihinde şehit düşmüştür. Kahraman silah arkadaşlarımıza şahsım ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı dilerim denildi. Ali ve Ferdane Özdemir çiftinin 3 çocuğundan biri olan piyade sözleşmeli er Enes Gazi Özdemir'in Yozgat Yenidoğan mahallesindeki baba ocağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Belediye ekipleri tarafından şehit evine bayraklar asılırken bir ambulans ve sağlık ekibi de şehidin evinde hazır bekletildi. Şehit Özdemir'in amcası Hamdi Özdemir'in de 10 yıl önce şehit olduğu öğrenildi.
PKK-YPG terör örgütü tarafından Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi Çiçekalan Hudut Karakolu'na düzenlenen roket atarlı saldırıda şehit olan topçu uzman çavuş Uğurcan Cimrioğlu'nun naaşı düzenlenen törenin ardından memleketi Kilis'e gönderildi.
Birecik ilçesinin Suriye sınırında yer alan Çiçekalan Hudut Karakolu'na dün sabah saatlerinde düzenlenen roketli saldırıda şehit olan topçu uzman çavuş Uğurcan Cirnioğlu için Şanlıurfa'da tören düzenlendi.
Makberi kimler kazsın? Gömelim.
GAP Havalimanı'nda düzenlenen törene Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, 2. Ordu Komutanı Korgeneral Metin Gürak, 7. Kolordu Komutanı Tümgeneral Yılmaz Yıldırım, 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Oktay Albuga, Şanlıurfa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Metin Düz, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, şehidin annesi Fatma Cirnioğlu, eşi Fidan Cirnioğlu, 2 yaşındaki kızı, ilçe belediye başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, güvenlik güçleri, yakınlarıyla vatandaşlar katıldı.
Cirnioğlu'na haklarınızı helal eder misiniz?
Törende saygı duruşunun ardından şehidin özgeçmişi okundu. İl Müftüsü Ramazan Tola'nın okuduğu duanın ardından omuzlara alınan şehidin naaşı helikoptere konularak hava yoluyla memleketi Kilis'e gönderildi. Evli ve 2 yaşında bir kızı olduğu öğrenilen Cirnioğlu'nun şehit olmadan bir gün önce izinden dönerek Hudut Karakolu'ndaki görevinin başına geçtiği öğrenildi. Babasını uzun süre önce kaybettiği öğrenilen Cirnioğlu'nun ailenin tek erkek çocuğu olduğu belirtildi. Çiçekalan Hudut Karakolu'na PKK-YPG terör örgütü tarafından düzenlenen roketli saldırıda topçu uzman çavuş Uğurcan Cirnioğlu şehit düşerken 4 asker de yaralanmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hain saldırıya ateş destek vasıtalarıyla anında karşılık vermesi sonucu 13 terörist etkisiz hale getirilmişti.
Değerli izleyenler, şehit olan topçu uzman çavuş Uğurcan Cirnioğlu memleketi Kilis'te düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Birecik ilçesinde Suriye sınırında yer alan Çiçekalan Hudut Karakolu'na düzenlenen roketli saldırıda şehit olan topçu uzman çavuş Uğurcan Cirnioğlu için memleketi Kilis'te cenaze töreni düzenlendi. Kayabaş Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından şehit Cirnioğlu gözyaşlarıyla Kilis Asri Mezarlığı'ndaki şehitliğe defnedildi. 2 yaşındaki kızı Fatma her şeyden habersiz babasının cenazesine katıldı. Şehidin eşi Fidan'la annesi Fatma'nın ayakta durmakta zorluk çektikleri gözlendi.
Gaziantep'in Karkamış ilçesindeki kahraman Türk ordusu birazdan terör örgütü PKK'ya operasyon düzenleyecektir. Lütfen evlerinizden çıkmayın anonsuna ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sokağa çıkma yasağı söz konusu değil. Zannediyorum maksadını aşmış bir ilan yapılmış dedi.
Kocaeli'de 17 Ağustos etkinliklerine katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gaziantep'teki anonsla ilgili de açıklama yaptı. Bakan Soylu, Gaziantep'in Karkamış ilçesindeki Kahraman Türk Ordusu birazdan terör örgütü PKK'ya operasyon düzenleyecektir. Lütfen evlerinizden çıkmayın anonsuna ilişkin şöyle konuştu.
Maksadını aşmış bir anonsun camiden yapıldığı konusunda Vali Bey'le biraz önce konuştum. Böyle bir sokağa çıkma yasağı falan söz konusu değil. Sadece anladığım kadarıyla ufak bir uyarı söz konusu olacakmış. Zannediyorum maksadını aşmış bir ilan yapılmış. Ne sokağa çıkma yasağı var ne başka bir şey söz konusu.
Yani bu tip işlerde buradaki kamu görevlilerine de ikazım soğukkanlı olmalarıdır.
Belediye başkanımızın da
Yani oradaki kamu görevlilerini de tekit ettiğimi söylemek istiyorum.
17 Ağustos depreminin üzerinden 23 yıl geçti. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan Marmara depremi pek çok ilden hissedilirken acı olayda 17.480 kişi hayatını kaybetmişti.
Türkiye tarihinin en büyük dördüncü depremi olarak kayıtlara geçen Marmara depreminin üzerinden 23 yıl geçti. 17 Ağustos tarihinde sabaha karşı meydana gelen deprem büyük acılara neden oldu. 17 Ağustos 1999 Salı günü saat 03.02'de 7.4 büyüklüğünde meydana gelen ve 45 saniye süren Marmara depremi Kocaeli, Yalova, Sakarya, İstanbul ve Düzce'de yıkıma neden oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi deprem riskinin araştırılarak deprem yönetiminde alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu'nun Temmuz 2010 tarihli raporuna göre depremde 17.480 kişi hayatını kaybetti, 43.953 kişi yaralandı. Yaklaşık 200.000 kişinin evsiz kaldığı 66.441 konut ve 10.901 iş yerinin yıkıldığı depremden 16 milyona yakın kişi değişik düzeylerde etkilendi. 285.211 konut ve 42.902 iş yerinde hasar tespit edildi. Depremin üzerinden 23 yıl geçti ancak hafızalara kazınan felaketin tüm acısı ilk günkü gibi taze. Depremde hayatını kaybedenleri anmak isteyenlerse İstanbul, Ankara, Yalova, Kocaeli gibi birçok kentin farklı noktalarında bir araya geldi.
Şanlıurfa'da fırıncılar asgari ücret birçok girdi fiyatlarına zam gelince ekmeğe 50 kuruşluk zam yaparak Perşembe yani yarın 3,5 TL'den satılmaya başlanacak.
Şanlıurfa'da fırıncılar asgari ücret birçok girdi fiyatlarına zam gelince ekmeğe 50 kuruşluk zam yaparak Perşembe günü 3 lira 50 kuruştan satılmaya başlanacak. Şanlıurfa Esnaf ve Sanatkarlar Dernek Başkanı Mehmet Şefik Bakay, ekmeğin Perşembe günü 3 lira 50 kuruştan satılacağını açıkladı. Başkan Bakay, Şanlıurfalı fırıncıların zam taleplerinin uygun karşılandığını ve ekmeğe asgari ücret zamlanmasından sonra 50 kuruşluk zam yapıldığını söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen yerelde toplum temelli ve kapsayıcı hizmetlerin güçlendirilmesi Şanlıurfa Göç Çalıştayı yapıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Şanlıurfa Kent Konseyi, Şanlıurfa Valiliği ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun paydaşlığında düzenlenen yerelde toplum temelli ve kapsayıcı hizmetlerin güçlendirilmesi Şanlıurfa Göç Çalıştayı yapıldı. Çok sayıda davetlinin katıldığı çalıştayda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin kentte yaşayan göçmenlere yönelik yaptığı faaliyetler tanıtıldı. Göçmen misafirlere her zaman ev sahipliği yapıldığını anlatan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Terör örgütlerinden hayatlarını kurtarmak için sınırlarımıza tel örgülerin önüne gelen insanlar daha sonra Türkiye'nin ev sahipliğinde Türkiye'ye alındılar. Artık parçalanmış aileler ve iş arayan gençler, anne babasını arayan çocuklar, yaşlı insanlar, çaresiz insanlar. Evet, biz bunlara ev sahipliği yaptık. Bunlar istihdam, sosyal yardım, psikolojik danışma, dil eğitimi, robotik kodlama, kişisel gelişimi, kira, sağlık. Hepimizin arzu ettiği bunların kendi ülkelerinde eski mutlu günlerine dönmeleridir. İnsanlık tek bir aile gibidir. Bunun içindir ki böyle yaşanan bir hadiseye insanlık dramı diyoruz. Demiyoruz ki Suriye dramı, demiyoruz ki Türkiye dramı, insanlık dramı. Çünkü insanlık aslında tek bir ailedir.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü 2022 yılı başından itibaren MHRS üzerine muayene randevusu alan her iki kişiden birinin randevusuna gitmediğini açıkladı.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü kentteki merkezi hekim randevu sistemine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada 2022 yılı başından itibaren MHRS üzerinden randevu alan her iki kişiden birinin randevusuna gitmediği bildirildi. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı, Öğretim Üyesi Doktor Faruk Günak şöyle konuştu.
Merkezi hastane randevu sistemi ile ilgili sorunların başta geleni vatandaşlarımızın aldığı randevunun %50'sine riayet etmemiz. Dolayısıyla randevu alan vatandaşlarımızın bu randevularını riayet etmesi, randevu dışı gelen hastalarımıza da alan açılması hususunu hatırlatmak için vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Özellikle randevu aldıysanız Randevularınıza riayet edin. Gelemiyorsanız herhangi bir işiniz veya gitmeme sorunuz varsa da bu randevunuzun iptal edilmesi çok önemlidir. Sağlık hizmetinin kesintisiz yürütülmesi, maharese ve randevu alma sıkıntısının minimalize edilmesi açısından bu çok önemlidir. Urfa'da da bu oran neredeyse %50'dir. Yani randevu alan vatandaşlarımızın %50'si randevusuna riayet etmiyor. Dolayısıyla %50 kapasite kapanmış oluyor. Vatandaşlar da randevu almakta sıkıntı çekiyor. Gelmeyen vatandaşlarımızın muhakkak geri dönüp bu randevularını iptal etmesi lazım.
Haliliye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından yeni park yapım çalışmaları ve peyzaj düzenlemeleri ile parklar yaşam alanına dönüştürülüyor.
Haliliye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü Yeşilin ve Doğanın Kalbi Haliliye sloganıyla çalışmalarını devam ettiriyor. İlçeye kazandırılan yeni parklarla yeşil alan miktarını artıran ekipler mevcut parklardaysa bakım ve onarım yapıyor. Peyzaj düzenlemeleriyle rengarenk çiçekler toprakla buluşturulurken mevsim şartlarına bağlı olarak yeşil dokunun daha sağlıklı gelişebilmesi için budama çalışmalarıyla parklara estetik görüntü veriliyor. Daha yeşil bir Haliliye için Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından sahada yürütülen çalışmaların yanı sıra müdürlük bünyesinde yer alan atölyelerde ise yıpranan piknik masaları, banklar ve kamelyalar onarılıyor.
Görev yerinin değişmesiyle Kocaeli'ye tayini çıkan Şanlıurfa İl Müdürü İsmail Ünlü veda ziyareti kapsamında Kanal Urfa'ya ziyarette bulundu.
Biz hep konuştuk, dedik ki tabii emekli olmanın öncesinde sigorta olmak gerekiyor.
Yaklaşık 8 yıldır SGK Şanlıurfa İl Müdürlüğü görevini sürdüren İsmail Ünlü Kocaeli'ye atandı.
Önceye kadar bu maaşı alıyor. Böyle bir sosyal güvenlik sistemi dünyanın hiçbir yerinde yok.
Şanlıurfa'da SGK adına önemli işlere imza atan Ünlü veda ziyaretleri kapsamında Kanal Urfa'ya ziyarette bulunarak Genel Müdür Ferhat Özer'le bir araya geldi.
Bunun ne katkısı var? O şehirde
Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan SGK İl Müdürü Ünlü şu sözlere yer verdi.
tayinim Kocaeli'ye çıkması nedeniyle artık veda ziyaretleri kapsamında her bu 8 yıllık süre içerisinde sesimizi vatandaşlarımıza duyurmak istediğimizde yeni bir düzenlemenin, yeni bir kanunun, yeni bir çalışmanın çıkması sonucunda bunu anlatma imkanı veren Kanal Urfa Televizyonu ve ailesinde bu veda ziyareti kapsamında ziyaret ederek tüm bu bize vermiş olduğu desteklerden ve her zaman yanımıza olmasından dolayı teşekkürü bir borç biliyorum. Şanlıurfa kadim bir şehir. Şanlıurfa her anlamda hızlı gelişen bir şehir. Sosyal güvenlik alanında da özellikle kayıtlı çalışma anlamında hakikaten çok güzel seviyelere geldi. Gelmeye devam edecek. Ve bu anlamda Kanal Urfa ve ailesi her zaman bu süreci destekleyeceğinden Emin bir şekilde şehrimizden ayrılacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Öte yandan Ünlü'den boşalan SGK İl Müdürlüğü koltuğuna ise Kocaeli SGK İl Müdürü Nurettin Nacar'ın atandığı öğrenildi.
Karaköprü Belediyesi ilçenin nüfus ve konutlaşma oranı en fazla mahallesi olan Seyrantepe'de ihtiyaçlar dahilinde yeni yollar açılarak hizmete sunuluyor.
Şanlıurfa'nın hızla büyüyen Gözde ilçesi Karaköprü'de özellikle yeni konutlaşan bölgelerde ihtiyacı karşılamak üzere yol açma çalışmaları gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçenin en hızlı gelişen mahallesi ve toplu konut bölgesi olan Seyrantepe Mahallesi'ndeki yol ihtiyacını gidermek için yoğun bir mesai harcıyor. Ekipler yeni yollar açarken altyapı çalışması yapılmadan önce stabilize malzeme sererek yolların çamurlaşmasını önlüyor. Altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından kilitli parke çalışması yapılarak yollar hizmete sunulacak. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Seyrantepe Mahallesi'nin 32 bini aşan nüfusuyla birçok ilçeden büyük olduğuna dikkat çekerken burada yeni yollara ihtiyaç olduğunu ve bunu giderme adına çalıştıklarını söyledi.
İl Başkanı Halil Aslan önderliğinde Şanlıurfa'da çalışmalarını sürdüren Anavatan Partisi'ne katılımlar devam ederken il kadın kollarına 100 kişi katılım sağladı.
Anavatan Partisi İl Başkanı Halil Aslan önderliğinde saha çalışmalarını sürdürürken diğer yandan da parti katılım sürecine hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Anavatan Partisi'ne katılım sağlayan yüzlerce kişinin ardından bugün de Anavatan Partisi İl Kadın Kolları'na 100 kadın katılım sağladı. Gerçekleştirilen katılım programına Anavatan Partisi İl Başkanı Halil Aslan, Anavatan İl Kadın Kolları Başkanı Süreyya Katırcı'nın yanı sıra Kadın Kolları Başkan Yardımcıları ve birçok üye katıldı.
Neden Anavatan Partisi? Tamam, sorabilirsiniz arkadaşlardan.
Üye katılım programında konuşan Anavatan Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Süreyya Katırcı şu ifadelere yer verdi.
Anavatan Partisi'ne atıldığım günden itibaren çok güzel çalışmalar, projeler başardık. Bu projeler içinde daha da çalışmalar içerisindeyiz ve kadınlarımıza iş imkanı, gençlerimize de bu madde bağımlı şeylerden kurtarmaya çalışacağız inşallah. Ve bunları halkımızın desteğiyle olacak, kadınlarımızın da.
Anavatan Partisi İl Başkanı Halil Aslan ise programa katılan kadınlara karanfil dağıtılmasının ardından şu sözlere yer verdi.
Bugünlerde sık sık
Bir araya geliyoruz. Gelmenin nedeni birlikte Anavatan Partisi'ne yoğun katılım hanımefendiler ve biraz önce görüşüldü. Neden Anavatan diye Anavatan'ın geçmişi olduğu, geçmişte yapıldığı hizmetlerden dolayı. Bizler de Anavatan Partisi'ne Allah'ın izniyle yönetimimizle birlikte artık Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, il yönetimimiz, teşkilatımızla birlikte artık güç katmaya başladık Şanlıurfa'ya. Artık insanlarımız her yerden Anavatan Partisi sesi duymaya başladılar. Bizler de Anavatan için gece demeden gündüz demeden sahadayız, sahada olmaya devam edeceğiz. Şu anda baktığınızda Şanlıurfa'da gittikçe Anavatan Partisi dillerden düşmeyen bir Anavatan Partisi. Temiz bir Anavatan Partisi, herkesi kucaklayan, her vatandaşın yanında, bütün halkın yanında olduğu için Anavatan. Bizler de Anavatan'la yolumuz güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Allah'ın izniyle seçime bomba bir şekilde, bomba gibi teşkilatımızla birlikte sahada olacağız.
Konuşmaların ardından katılım sağlayan kadınlara rozetleri takıldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ve ekibi ilçeyi sokak sokak gezmeye, vatandaşların taleplerini yerine getirmeye ve sorunları çözmeye devam ediyor.
Bulduğu her fırsatta ilçe merkezinde ve kırsalda esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelip taleplerini dinleyen ve sorunlarına çözüm bulan Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Moğol, Başkan Yardımcıları Hüseyin Aslıhan ve İlhami Günbey ile birlikte 12'ler Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi.
Allah sana razı olsun kardeş.
12'ler Mahalle Muhtarı Ali Doğan'ın refakatinde mahallede yaşayan hasta, yaşlı ve engelli vatandaşları evlerinde ziyaret ederek taleplerini dinleyen ve hayır dualarını alan Başkan Kuş, mahalledeki imar konularıyla ilgili de birim amirleriyle yerinde incelemelerde bulundu.
Rabbim şahsi ismine şifa versin inşallah.
Esnafı da ziyaret eden Başkan Kuş ve beraberindekiler çocuklara oyuncak hediye ettikten sonra mahalleden ayrıldı.
Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ Şanlıurfa dahil 20 ilde 204 iş yerini 1 Eylül'de açık artırma ile satışa çıkaracak.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ 30 ilde 204 iş yeri satacak. Açık artırmayla iş yeri sahibi olmak isteyen yatırımlık dükkan arayanlara büyük fırsat sunarken şehirlerin merkezi yerlerinde çoğu teslime hazır dükkanlar için internet üzerinden online olarak da açık artırmaya katılım sağlanabilecek.
Alıcılar dükkanları Burdur, Çankırı, Diyarbakır, Düzce, İstanbul, İzmir, Karabük, Karaman, Kars, Kırşehir, Konya, Manisa, Mersin, Nevşehir, Osmaniye, Şanlıurfa, Tekirdağ, Yozgat ve Zonguldak'ta %50'si peşin, 120 ay vade, Trabzon'da ise %25 peşinat, 120 ay vade ile alabilecek. Açık artırmalar 1 Eylül 2022 Perşembe saat 10.30'da yapılacak. TOKİ İstanbul Hizmet Binası ve Ankara Bilkent Otel ve Konferans Merkezi'nde yapılacak artırmaya internet üzerinden de www.emlakmüzayede.com.tr'den teklif verilebilecek. Açık artırmaya ilişkin bankacılık hizmetleri ise Türkiye Halk Bankası AŞ ve Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası AŞ tarafından yürütülecek. Başvurular ve teminatlar bu bankaların tüm şubeleri aracılığıyla kabul edilecek.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Topdağ Kadın Destek Merkezi'nde açılan kurslarda kadınların atık malzemelerden yaptığı baykuş çantaları yoğun talep görüyor.
Her zaman kadınlara pozitif ayrımcılık tanıyan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün önemle üzerinde durduğu 21 Kadın Destek Merkezi'nde kadınlar hem sanat öğrenip hem de ekonomik olarak güçleniyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Topdağı Kadın Merkezi'nde açılan dikiş kursuna katılan kadınlar, atık malzemelerin geri dönüşüme kazandırılması amacıyla topladıkları kumaşlardan baykuş çantaları üretti. Sıfır Atık Projesi'nin desteklendiği merkezde kadınlar topladıkları kumaşları temizledikten sonra kalıplar halinde kesiyor. Kalıplar halinde kesilen rengarenk kumaşlar daha sonra çanta haline getiriliyor. Sosyal medya üzerinden Şanlıurfalı kadınlarla iletişime geçen Fransa'da yaşayan Nuray Akın, kursiyerlerin hazırladıkları baykuş çantalarından 20 adet sipariş verdi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Topdağı Kadın Destek Merkezi Giyim Eğitmeni Emine Yavuz şöyle konuştu.
Burada üretim yapıyoruz. Öğrencilerle birlikte geri dönüşümden çanta çalışmaları yapıyoruz. Böyle baykuş çantaları geri dönüşüm atık kumaşlardan, yöresel, Mezopotamya'yı, eski annelerimizin, babaannelerimizin giydiği kumaş türlerinden baykuş çantalar yapıyoruz. Bizim bu baykuş çantalar çok tutuldu. Twitter üzerinden çok beğeni aldı. Fransa'dan Nuray Akın Hanım'a biz 20 adet çanta satışı yaptık. Öğrencilere çok güzel istihdam sağlandı. Bu imkanı bize sağladığı için Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
Harran Belediyesi ilçe merkezi genelinde Harran'da internetsiz ev kalmasın projesiyle birlikte ilk kazma Süleyman Demirel Mahallesi'nde vuruldu.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Harran'da internetsiz ev kalmasın projesini ilçe merkezi genelinde başlattıklarını belirtti. Harran Belediyesi, Şanlıurfa Türk Telekom Müdürlüğü ile ortaklaşa yürüttüğü fiber altyapı çalışmalarına belirlenen proje dahilinde çalışmalarını sürdürüyor. Harran'da büyük bir değişimin yaşandığına dikkat çeken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, amacımız her alanda hizmet ağımızı sürdürmek, kıymetli hemşehrilerimizin istek ve önerilerine ivedilikle cevap verebilmektir. Bugün de Süleyman Demirel mahallemizde fiber internet altyapı çalışmalarımıza başladık. Fiber altyapı çalışmalarımızı ilçe merkezinde bulunan mahallelerimizin genelinde belirlenen proje dahilinde sürdürmeye devam edeceğiz. Vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Şanlıurfa'daki sıra gecelerinin vazgeçilmez ismi Kanal Urfa'da program yapmış olan Mehmet Akif Çekirge'nin ölüm yıl dönümünde onu anarken ünlü sanatçılar da paylaştıkları videolar ile sanatçıyı unutmadı.
Şanlıurfalı ses sanatçısı ve bir dönem Kanal Urfa'da Sıra Gecesi programı yapan Mehmet Akif Çekirge, geçtiğimiz yıl Ağustos ayında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Sıra gecelerinin vazgeçilmezi ve söylediği türkülerle babası Aziz Çekirge'nin mirasını sürdüren Akif Çekirge'nin ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Urfalı ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, Münevver Özdemir ve Şahap Akagün paylaştıkları videoyla merhum Akif Çekirge'yi böyle yad etti.
Sevgili kardeşim Akif Çekirge'nin rahmetli olmasının senesi zannediyorum. Öyle tahminim. Çünkü ben çok çalıştığım için kafamda hesap tutamıyorum. Ve benim sevgili ustadım Aziz Çekirge'nin oğlu olan Akif Çekirge'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır diliyorum, ailesine sabır diliyorum ve sevgili kardeşime de cennette bir mekan rica ediyorum Allah'tan.
Şanlıurfa müziğine büyük emekler vermiş merhum Akif Çekirge Üstadımızı saygı ve rahmetle anıyorum. Değerli evladı Yahya Çekirge bu kültüre hizmet etmeye devam ediyor. Sıra Gecesi grubuyla birlikte Çekirge Saz grubuna da selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Şanlıurfa müziğinde çok önemli bir yer teşkil eden saygıdeğer Çekirge ailesinin kıymetli mensubu, bizim de kıymetli abimiz Sayın Akif Çekirge'yi saygıyla, rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun inşallah.
Bizler de bir dönem kanalımızda program yapan değerli Sıra Gecesi sanatçısı Mehmet Akif Çekirge'yi rahmetle anıyoruz.
Çilem dolmadı,
Değerli izleyenler, bizler de Mehmet Akif Çekirge'yi rahmetle anarken bayrağını da Yahya Çekirge'nin sürdürdüğünü ifade edelim. Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşçakalın.